Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Güray ve bugün Karma Survival'ın 3. bölümüyle beraber birlikteyiz. Geçen haftalarda biliyorsunuz ki ilk ırkımız belli oldu. Şu anda görüyorsunuz. Hatta içimden karşı tarafı bile görebiliyorsunuz. Irka sahip olduğum belli yani. Irkın özelliklerini birazdan anlatacağım size. Ama daha öncesinde size göstermek istediğim başka bir şey var. Yani biliyorsunuz ki bir önceki videoda şey demiştim. Demirci dükkanı için alt tarafını yaparım ben demiştim. İlk öncelikle orayı göstereceğim. Daha sonrasında ırkın özelliklerini beraber okuyarak anlatacağım size. Evet. Ben hemen o tarafa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda demirci dükkanının içindeyiz. Buraya Emat kardeşimiz başkan, belediye başkanımız bir şey demiş. Önemli oku Nagi Belediye Başkanı. Ne yazmış hemen bakalım. Şöyle açıyorum. Sevgili karma köylüsü. Tezgah başı stoksuzluk ceza işlemi uygulanacak. Bir tezgah 10 elmas demek istemiş burada galiba. Borcunuzu en kısa zamanda belediyeye ödeyiniz. Bakayım. Aha, ödenmemesi durumunda mahkemeye verileceksiniz. <laughs> Evet. Tehdidimizi de aldığımıza göre devam edebiliriz. Bunu size anlatayım hemen. Nasıl oldu bu? Galiba şundan bahsediyor. Bu şurası, ben bu demirleri buradan almıştım. Galiba onun için ceza kesti. Burası boş kalınca tabii ki de stoklar yok olarak göründü ve cezayı yedik. Şimdi arkadaşlar daha öncesinde dediğim gibi alt tarafı yapacağım demiştim. Burayı kapalı bırakmıştım. Ben burayı tamamladım. Şöyle yavaştan şirketimizi yiyerekten aşağıya doğru inelim. Bu ne hızlı iniyor. Şöyle. Evet, şöyle bir alan. Partiküller de gelmese süper olacak ama fırın sistemlerimi yaptım buraya. Bir tane demir fırın sistemi. Yani maden fırını sistemi yaptım. Bir tane normal fırın sistemi yaptım. Bence bunlar yeterlidir. Şuraya yakıt koyacağız. Buraya malzemeleri koyunca bu sistem bunu çekince vagonlar arkada gidip geliyor. Ve böylelikle otomatik fırın sistemimiz çalışmış oluyor. Burada aynı mantık, sadece şeyler var. Normal fırınlar var. Bu maden fırınları buraya bağlı. Diğeri de buraya bağlı. Etrafı da böyle bir güzel süsledim. Bir tane elmasımız var. Umarım kimse çalmaz bunu. Çalarsa da dava açarız. <laughs> Burada malzemelerim var. Alabileceğim burada. Yemeğim bitiyor ama yemeğim yok daha doğrusu. Direkt yok.
Ama işte yok, burada yok yani. Neyse. Irkımın özelliklerine geçecek olursak arkadaşlar. Şöyle şu ileri doğru gideyim. Orada ırkımızın özelliklerini okuya okuya anlatalım size. Şurası güzeldi. Çiçeklerin arasında böyle güzel bir yer. Şöyle F5 alırsak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ırkım şeffaf. <laughs> Değişik bir canlı. Irkımın özelliklerine geçmeden arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Şöyle Night Vision Goggles. Yani gece görüş gözlüklerini buldum. Sima'yla uzun bir arayıştan sonra bunu bulduk. Şöyle göze takınca böyle değişik bir görüntüye sahip oluyor. Evet, arı gibi oldum. Sinek gibi oldum. Özellik olarak da Night Vision Goggles, Night Vision özelliği veriyor sınırsız olarak. Şöyle bunu sağ tık yaparak böyle gizleyebiliyoruz. Takılı ama görünmüyor. Neyse. Onun haricinde göstereceğim envanterimde başka bir şey yok. Irkımızın özelliklerine geçecek olursak arkadaşlar. Irkımızın ismi Astronos. Peaceful Creatures of the Skies diyor. Gökyüzünün barışçıl canlıları diyor. These creatures have a fragile health. Bu yaratıkların kırılgan kalplere sahipmiş. Görüyorsunuz. Ölüyorum. Yani altta gördüğünüz gibi <laughs> 7 kalbim var. Hani yok denecek kadar. Gerçi yok demeyeyim de yani 3 kalp eksik. Nedenmiş? Because they don't fight or have any training to endurance. Dayanıklılığa dair hiçbir eğitimleri yokmuş ve hiç de savaşmıyorlarmış. Bu yüzden de canları azmış. İlk özelliğimiz Cloud Invulnerability. Bunun tam olarak ne demek bilmiyorum. Bulut dokunulmazlığı gibi bir şey olabilir. Your body is made out of cloud diyor. Yani vücudumuz buluttan yapılmış. Allowing you to become water vapor. Bunu tam olarak bilmiyorum ne demek. Thus avoiding every attack except for starvation. Açlık hariç bütün hasarları bağışıklık kazandırıyor galiba. Şu an kullanamıyorum çünkü açım. Yiyecek de bir şeyim yok. Bunu yersem bu fazla bir şey vermez. Elimizdekinden oluruz.
Devam edelim. Bunu sonra göstereyim nasıl bir şey olduğunu size. Sky swimming. You can float through the sky due to your unnaturally light body. Doğal olmayan bir şekilde hafif bir vücuda sahip olduğum için gökyüzünde süzülebiliyormuşum. Şöyle göstereyim. Evet. Takıldık. Ops. Evet. Gökyüzünde yüzebiliyoruz. Hemen bakalım başka ne varmış. Ne özelliğimiz varmış. Sky Swimming okuduk. Cloud skin. Your skin is of clouds diyor. Benim vücudum bulutlardan yapılmış. Causing it to be transparent. Transparan olmamı sağlayacak şekilde bulutlardan yapılmış benim vücudum. Cildim. Şöyle bakayım. Evet, karşı taraftaki çim bloklarını rahatlıkla görebiliyoruz. <laughs> Yani bir nevi yarı şeffaf bir canlı olmuşum ben. Devam edelim. Cloud skin okuduk. Fuzzing hands. Shields fall right through your hands, rendering them useless. Benim kalkan benim kollarım içinden düşüyormuş. Yani elime alamıyormuşum. Yani onları kalkan kullanamıyormuşum. Öyle diyor burada. Need for mobility. You cannot wear any heavy armor. Armor with protection values higher than chainmail. Diyor ki ağır şeyler giyemezsin. Ağır zırhlar giyemezsin. Protection yani koruma değeri zincir zırhtan büyük olan zırhları giyemezsin. Yani en fazla zincir zırh giyebilirim diyor. Şöyle chainmail boots, bunu giyebiliyorum. Altın kask giyebiliyorum. Altın chestplate ve altın pantolon giyebiliyorum ama demirleri giyemiyorum. Hani en fazla bu kadar bara sahip olabiliyorum. Kaç bu? 3, 5,5, 5,5 bar şeye sahip olabiliyorum. Bu çok kötü bir şey. Çünkü geçen en son Burak abinin yaptığı yayında gördüğünüz bir alana gitmiştik ve orada <laughs> gelirken bayağı bir öldüm. Bu çok can sıkıcı bir durum. Şöyle hemen başka var mı? Okumaya devam edelim varsa. Acrobatics. You never take fall damage. No matter from which height you fall.
Ben asla şey almazmışım. Fall damage, yani düşme hasarı almazmışım. Hangi yükseklikten olursa olsun hiç fark etmiyormuş. Ben işte düşme hasarı almıyorum. Şimdi düşme hasarına karşı bağışıklığım varmış. Transplant body ne diyor? Your body has different perks and different disadvantage than most diyor. Benim vücudumun birçok özelliği varmış ve birçok da yani iyi özelliklerden çok dezavantajları varmış. Öyle diyor. Ama 3 etkiye sahip. Açıkçası ben beğendim. <laughs> Buğra beğenmememi bekliyormuş galiba ya da işte kazanan kimse onun beğenmemesini bekliyormuş. Ben yani beğendim. Fena bir şey ırk değil bence. Ama tabii daha iyisi de olur muydu? Olurdu. Şöyle eve doğru gideyim diyeceğim ama demirim yok. Ben eve gideyim. Buğra abiden bir şey alalım. Neyin adı? Yemek alalım ve size görünmezlik özelliğimi de göstereyim. Şöyle 15 demir buldum. 10 elmas aldım. Emat başkanımızın bize kestiği cezayı da hemen ödeyelim. Bunun için bize ne lazım? Bize kitap ve tüy lazım. Onları da bakalım bulabileceğiz mi? Evet, kitap ve tüy bulduk ama bunu yapabilmek için, yani o yazılabilir şekle getirmek için mürekkep kesesi lazım biliyorsunuz. O chestlerde bulamadım. Dışarı çıkacağım. Burada bunları da yasa dışı olarak yetiştiriyorum burada birazcık. Şöyle gece görüş gözlüğümüz sayesinde etrafı görebiliyoruz. Burada mürekkep balığı bulmaya çalışacağım. Galiba Yunus efekti de var. Suda ekstra olarak hızlı hareket edebiliyorum. Uçmanın yanı sıra suya girince galiba daha hızlı hareket edebiliyor bu karakter. Şöyle ilerleyeyim. Bunu hemen alalım. Evet, direkt olarak suyun dibine gömülüyor ama. Yani yüzmezken direkt suyun dibinde. Evet arkadaşlar, uzun bir <laughs> çabanın ardından sonunda 3 tane mürekkep kesesi bulabildim. Şöyle hemen şuradan yapayım ben bunu. Bunu not almak için kullanacağım. Yani benim verdiğim bilsinler. Hemen adalet binamıza girelim. Buradaydı galiba değil mi? Vergi cezası buraya, çalan hapis. Taş koymuşlar içine. Şöyle ne yazalım buraya? MR Leon 07 olarak. Evet arkadaşlar, Mr. Leon 07 olarak tezgah stok cezam olan 10 elması adalet binası içerisinde yer alan sandığa bırakmış bulunmaktayım. Buna ekstra detay da verdim ki giriş katta yer alan vergi sandığı. Bunu da özellikle yazdım ki eğer çalan olursa buraya bıraktığım belli olsun. Şöyle imzala diyorum. Stok cezası. Evet. Sign and note when you sign the book. Evet. Bir daha düzenlenemez hale gelecekmiş. Şöyle okuyalım. Okunabiliyor mu? Evet, okunabiliyor. Şöyle 10 elması buraya koyuyorum. Stok cezası. Onu da buraya koydum. Umarım doğru yere koymuşumdur diyorum. Şöyle bakıyoruz etrafa. Evet. Biz buraya bıraktık elmas ve notumuzu. Evet arkadaşlar, notumuzu bıraktıktan sonra yemek almak için Buğra abinin tezgahına doğru geldik. Ne satıyormuş bu? Süt satıyor. Deri satıyor ve et satıyor. Biz et alacağız. Tamamıyla alalım. 15 et. Şöyle yiyip şu tarafa doğru geçelim yavaştan. Oh, sonunda hızlandım ve uçma özelliğim geri geldi. Şöyle F5 alayım. Evet, görünmezlik özelliğim açık kalmış. He, demek ki ben o yüzden az önce neredeyse hiç yapamıyordum. Bakın şöyle göstereyim. Şu an açlığım var. Ve görünüyorum. Özellik açık şu anda. Bakın gitti. Ha, görüntüm gitti ama açlık hızlı bir şekilde bitiyor. Yiyorum. Görünmez oluyorum. Ama açlık hızlı bir şekilde azalıyor ve hop tekrar geldim. Ve galiba ben bunu yaparken dokunulmazım da. Özelliği bir kapatayım hemen. Ki yediğimizin bir anlamı olsun, değil mi? Peki bunu Nether'da denememiz yok mu? Aslında hiç riske girmesem bile olacak ama. Bir deneyelim Nether'da. Şöyle ilerleyelim bakalım. Uçma özelliğim burada işe yarıyor. Mesela bu Enderman olmaz. Enderman hariç diğerleri olabilir. Başka canlı yok galiba etrafta ama hiç de.
Ya, Enderman neden olmaz? Çünkü domuz var. Şöyle arkadaşlar. Şimdi P'ye basıyorum. Bakayım F5 ile. Görünmez değilim. Evet, artık görünmezim. Bakın vuramıyor. Şu an buradayım. Ops. P. Y Y Y. P. Evet, görünmez oldum. Vuramıyor. Burada olduğumu biliyor ama vuramıyor. Vursana, vursana, vursana. Görünmez olduğum sürece evet vuramıyor arkadaşlar. Hatta Piglin bile vuracak ama vuramıyor. Peki ben ona vursam? Evet. Tekrardan görünmez olduk. Peki yanma hasar alıyor muyum böyleyken? Evet, evet. Evet, yandım. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük maalesef ki buraya kadardı. Bir sonraki videoda tekrar bir dükkan açmayı düşünüyorum. Demirci dükkanından bayağı bir kar elde ettim. Ama oradan aldığım demirlerin tamamının yakınında alttaki hunileri kullanmak zorunda kaldım. Bir sonraki seferde güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Güzel bir market açmayı düşünüyorum. Şu an henüz açan yok. O da Karma Survival'ın olmazsa olmazlarından birisi olacak. Çünkü şu an herkes yani ona ihtiyaç duyuyor. Ama yok. Yani yapan yok. Ben ilki olabilirim galiba diye düşünüyorum. Şu anlık ne olduğunu söylemeyeceğim. Tahminlerinizi bekliyorum. Videoların devamı için yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.